Evet. Yine bir yayındayız arkadaşlar. Biliyorsunuz birinde bir yayın yaptım. İkisinde yapamadım. Birinde demiştik ki böyle bir yazı yazmıştık hatırlıyorsanız. 1.12.2025 83.300'de stop yapacağımız, 91.000'de take profit alacağımız, 85.800'de de işleme gireceğimiz bir seviyeden bahsetmiştik. Şu harekette o arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hareketimiz başarılı bir şekilde hedefini aldı. %29, yüzde pardon özür dilerim. Şuradaki karımızı görüyorsunuz. %6. Burada biz 10x girdik. 10x girince %63 kar elde ettik arkadaşlar. Sadece birkaç gün içinde, yani bir gün içinde. Şimdi hedef niye buraya geldi de şunu diyebilirsiniz. Yani neden buradan buraya kadar aldık, buraya kadar almadık diyebilirsiniz. Bunların hepsi birer strateji, sebebini söyleyeceğim. Eğer şimdi bugün Amerikan borsalarında, pardon Amerika piyasalarında işte bir sürü şey açıklanacak. Onları da şu şekilde Investing'den takip edebilirsiniz. Orada finansal takvim diye bir bölüm var, sekme var. Orada her gün açılacak şeyler var. Arkadaşlar bakın, bu fiyatlama orada açıklanacak, gelecek olan verinin fiyatlaması oluyor genellikle. Bu S&P 500 için de geçerli. Bakın S&P 500'de de aynı şeyler geçerli. Yani bir fiyatlama oluyorsa anlayın ki gün içerisinde ya da o hafta içerisinde yapılacak bir veri açıklamasından dolayı fiyatlama yapılıyor demektir. Ve bu ilerleyişin sonunda işte tepki alacağı yerleri siz belirlerseniz oradan da fiyatın nereye doğru, hangi imbalansı dolduracak, hangi likitasyonu temizleyecek, oraya doğru hareket ettiğini görürsünüz. Şimdi ben bu ekranı yine şöyle yapıyorum. Bu bizim artık arkadaşlar okey oldu. Bu başarılı bir hamle oldu. Bunun görünürlük renk belirleyemiyormuşuz. Neyse, yeşil. Yani bu işlemimiz başarıyla bitti. Şimdi hep bir Fibonacci'den bahsediyoruz. Bakın, bir Fibonacci'yi çekerken sizi en doğru yere getirecek. Yani %100 garanti böyle olacak diye bir kayıt yok. Ama genellikle işleyen bir şeyden bahsedeceğim. Şu beyaz çizgiler bizim Fibonacci seviyelerimiz ve şu şekilde yapıyoruz. Bakın arkadaşlar. Fiyatın dip yaptığı yere geliyorsunuz. Fibonacci'nin sıfır seviyesini koyuyorsunuz. İkinci seviyeyi de ilk bu şuraya şöyle yapayım. Şuradaki swing hareketi görüyorsunuz değil mi? Bu swing hareketin ilk kırmızıyı gördüğünüz yer neresiyse, ilk geri çekilmeyi gördüğünüz yer neyse onun tepesine koyuyorsunuz. Yani şurayı alıyorsunuz. Yani ters yaptım, özür. Şöyle bunun tepesine koyuyoruz. İşte fiyat hareketinin ilerleyeceği yerler sıfırdan 1'e gitmiş ya. Sonra 0.618'den geri gelmiş. Sonra bakın 1.618'e geldi. Sonra geriledi, bir şeyler oldu. Sonra bakın 2.618'i alamadı. Zaten ben oyundan buradan çıktım. Eğer fiyatta herhangi bir aksilik yaşanacak olsaydı ya da bir problem yaşanacak olsaydı buradan red diyecekti. Zaten biz buradan oyundan çıktık arkadaşlar. Pardon, özür dilerim. Çok özür dilerim. Biz zaten oyuna şurada girdik de. Yani buradan oyundan niye çıktık? Bu başka bir işlemimdi çünkü. Buradan neden işlemden çıktık? Sebebi de şu, bakın arkadaşlar. Burada hacimli kopuş bir mum vardı. Dedik ki buraya gelirse fiyat buradan red yer. Ve buradan red yediğinde biz buradan short açtık. Sonra bu short'tan sonra şu bölgeden 1.618 yani 85.620 seviyesi buralardan bir daha long denedik. Neden? Şuradaki imbalansı bu kez şunu kaldıralım. Bakın burada bıraktığı imbalansı temizleyeceğini düşündük. Şimdi bakın burada bir imbalans var. Bence bu imbalansı da temizleyecek. Yani bu fiyat aşağı gelecek. Bu noktalardan tekrardan 3.618'e doğru gidecek. Çünkü bu boşlukları bıraktığı imbalanceları fiyat imbalans bıraktığı zaman bunu temizler arkadaşlar. Temizliyor gördüğünüz gibi. İmbalanslı temizlemiş. İmbalansı çıktı. Şimdi şu bölgeyi dikkat etmenizi istiyorum. Bakın şu bölge. Özellikle şu bölgeyi. Ne olduğunu anlamanız önemli. Burayı da beyaz yapayım. Bu bölgeyi. Şimdi bakın bu bölgede imbalanslı düşüş var. Yani tırpanlamış, imbalanslı çıkış var, imbalanslı düşüş var, imbalanslı çıkış var. Yani nasıl bir bölge olduğunu anlayabiliyor musunuz? Sürekli burada fiyatta bir boşluk oluyor. Yani buralar bir türlü doldurulamıyor. Şimdi market maker aşağıda gidecek olsa, yukarıda gidecek olsa bu bölgeleri dolduracak. Yani bu fiyat buraya gelip burada yatay, yani şurada yaptığı hareketi burada yaparsa Ben o zaman fiyatın yönünün neresi olduğunu tahmin edebilirsem o zaman o yönde işlem alacağım. Çünkü diyorum ki burası doldurulması gereken bölge. Her defasında imbalance'lı orayı boşaltıyor arkadaşlar. Orada bir emirleri dolduramıyor yani. Şimdi bu işlemimiz okey. Buradan paramızı kazandık. Şu işlem, bunu kapatıyoruz. Biz ne yaptıydık burada? Şuradan işleme girmiştik. Kaçmış? 1.12.2025. 1.12.2025. Bakın burada işleme girmişiz. Şurada, şu mumda. Buradan buraya paramızı aldık çıktık. Diyeceksiniz ki neden buraya kadar almadın? Burada aldın. İşte onun nedeni de arkadaşlar yine bakın burada kopuşlu bir mum var. Şurası. Benim hedefim burası. Altına gelince ben çıkarım arkadaşlar. Buraya gelince çıkarım. Yani buradan aşağı gitmeyeceğine dair hiçbir şey yok. Yani buradan buraya da alabilirdik. Alsaydık ne olurdu sonuç? Günün sonunda buraya gelirdik. Ve %90, %100'e yakın neredeyse, evet %100, %92 bir kar alırdık. %60'la 70'le yetindik. Bunu da kapattık. Şimdi artık bu arkadaşımızla işimiz bitti. Bakın bir bölge belirliyoruz ya. Bu belirlediğimiz bölge mesela şurada. Buradan fiyat geri gelir dediğimiz yer. Şuradaki QML'in, yani bakın omuz ya da şöyle yapın. Omuz, baş, QML, omuz, sağ omuz seviyesi gördünüz mü şurası? Ama buradan red diyebilir demiştik. Yemedi gitti. Demek oluyor ki bu da işi bitti. Yani buradaki QML çalışmadı arkadaşlar. Şimdi burada böyle bir durum söz konusu. Bakın burada yine omuz, baş, bir daha gelip bir omuz daha mı yapacak? Yoksa buradan yukarı doğru gidecek mi? Onu bilmiyoruz. Ama biz ne yapıyoruz? Gelecekte olasılığı olan herhangi bir şey için çizgilerimizi ona göre çizip hareket ediyoruz. Şimdi hemen burada şunu da çizebilirsin. Mesela Fibonacci seviyelerimiz belli. Zaten burada bu fiyat yükselirse 3618, 4236 seviyeleri belli. Yani buraları zorlayacak. Tamam. Bu şu demek oluyor. Yukarıdan düşen trendimizin kırılması veya kırılmaması anlamına geliyor. Buraya geldiğinde red yeme olasılığı yüksek. O zaman bunların hepsini değerlendireceğiz. İşte orası geldiğinde konuşacağız. Ben şu Fibonacci'yi kaldırıyorum. Şuradaki destek seviyesi bakın bizim çalışmış gördüğünüz gibi. Şuradaki ne destek? Onu da anlatalım. Breaker bloğumuz vardı. Bakın şurada. Buranın en yüksek noktasıydı burası değil mi? Burası hacimli kırıldı. Yani BOS yaptı. BOS'u yaptığında ne oldu? Bizim şu mumumuz destek mumumuz oldu değil mi? Breaker block dediğimiz şey. Burası bir kere çalıştı. Geldi ikincide yine çalıştı. Tuttu. Yani burada mesela diyebilirsiniz ki şu mum tutmuş gibi gözüküyor. Fark eder mi arkadaşlar? Ne fark eder? Böyle yapsanız ne fark eder? Hiçbir şey fark etmez. Yani tutmuş. Orası tuttu yani. O bölge tuttu. Böyle düşünün. Yani biz orada zaten bir alan belirlerken şey olarak belirlemiyoruz. Yani illa bu mum şu mum diye belirlemiyoruz. Bölge olarak belirliyoruz. İsterseniz böyle yapın.
İsterseniz bu şekilde yapın. Evet, canlı yayında canlı yayını seyretmesi gereken arkadaşlar arıyorlar. Şimdi evet, burayı da böyle kapatıyorum şimdi. Bir problem mi var acaba? Nereden bağlandık? Tamam. Doğru yerden bağlanmışız. Neyse, devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki bu işlemimiz tamam. Burada 2618'den nereye gidebilir? Bakın, buradaki imbalanslı bölgeyi görüyorsunuz. Bu kopuşlu mumumuz burası. Bakın, burası destek olarak çalışacak olan bölgemiz. Bunu da yeşil yapıyoruz. Bir şey daha anlatacağım. Burası çok daha kıymetli bir şey olacak. Ne olduğunu anlattıktan sonra sizin de kanaatiniz bu konuda ön yargınız varsa değişebilir. Şimdi bakın arkadaşlar, biz buradan buraya long pozisyon almıştık. Ve dedik ki işte yukarı doğru long pozisyon alacağız. Buradan işlemden çıkacağız. Kaldıraç kullandık. 10x ile böyle gittik. Şimdi o kaldıraç kullanıyor. İşte şöyle bir durum söz konusu. Kumar oynanıyor falan gibi düşünebilirsiniz. Bakın, kaldıraçın mantığı şu. Bak, benim şimdi hesabımda diyelim ki 10.000 dolarım olsun. Tamam mı? Bu benim toplamdaki param. Ben bu 10.000 doların 500 dolarını risk ederek buradan spot işlem açtığımı düşünün. Ya da 100 dolarını ya da 200 dolarını ya da 50 dolarını, fark etmez. Siz ne kadarlık bir risk koydunuz bedel kendinize. O bedeli buraya koydunuz. Ben genellikle 10.000 dolarda 1000 doları risk edebilirim arkadaşlar diye düşünürüm. Diyelim ki 1000 dolar risk ettim. Büyük yazalım. Buraya şöyle yapalım. Buna kasa dersiniz ama hesap büyüklüğü bu işin doğrusu. Hesap büyüklüğüm bu. Burası risk, yani buna tolere edilebilir risk de diyebilirsiniz. Hesap büyüklüğüm 10.000 dolar. Riskim yani tolere edebileceğim risk 100 bin dolar. Yani benim 10.000 dolarım hesapta para varken işleme giriyorum. 1000 dolar risk edeceğim. Şimdi 1000 doları risk edebiliyorsam bu 10.000 dolarımın %10'u yapıyor arkadaşlar. Bu 10.000 dolarımın %10'u yapıyorsa o zaman ben 1000 dolarımı risk ettiğime göre ben o zaman sadece, bakın sadece 100 dolarla 10x oynayabilirim. 1000 dolarla, 1000 doları zaten risk etmiştim. 10.000 dolarlık işlem de açabilirim. Yani 1000 dolarla 10x de oynayabilirim. Çünkü 1000 dolarım risk ettim. Lik olsam bile 1000 dolarım gidecek. Anlatabildim mi? Yani buradaki hesabı yaparken şöyle düşünün. Yani ben 10.000 doların hepsiyle işleme girmiyorum. 1000 dolarla giriyorum. Yani 10.000 doların hepsiyle işleme girseydim 1000 doların risk edeceğim yer şöyle düşünelim. Yani şöyle yapalım. Alış pozisyonu diyelim. Şöyle bir yerimiz oldu. Bakın şurası buraya gelirse 1000 dolar kaybedeceğim. Buraya gelirse kazanacağım para burada. Önemli değil ne oldu. İsterse şurası olsun burası olsun. Ben burada ne diyorum size hep? 3 1'e 3 oranında, yani risk ödül oranı 3 1'e 3 oranında sabitleyin. Şimdi ben burada 1000 doları risk ettim. Ve bu riske göre 1000 dolar, bu fiyat buraya düşerse 1000 dolardan olacağım. Kafamda bu var. Şimdi 10.000 doları buraya yatırıp bu mesafe 1000 dolarsa yine benim buradaki 1000 dolarım rakamsal olarak bir değişime uğruyor mu? Yani ben 10.000 dolar da yatırsam 1000 dolar kaybedeceğim. 1000 dolar yatırsam da 1000 dolar kaybedeceğim. Bir fark var mı? Hiçbir fark yok. 1000 dolar kaybediyorum. Peki 1000 dolar yatırdım. Tabii ki 1000 dolar yaptığım zaman şeyimiz şu oluyor. Ben riskimi o zaman azaltıyorum. Diyorum ki şu bölgede ben stop olacağım ya da bu bölgede lik olacağım. Söylemeye çalıştığım şey o. Mesela buraya ben stop koydum. 10.000 dolar yatırdım. Stopum burada. Bakın bunu böyle koyacağım. Şimdi çiziyorum çizgileri. Hedefimin bir tanesi buydu. Maksimum hedef. Bir tanesi giriş yerim burasıydı. Sonra stopum da burası. Çizdim bakın. Şimdi bu arkadaşı kaldırdım. Giriş yerim, stopum ve hedefim. Şimdi ben ve burada riskim 1000 dolar değil miydi? Burada 1000 doları stoplamış oluyorum değil mi? Şimdi ben 10.000 dolarla oynadığımı düşünün şurada. Yani burada 10.000 dolar koydum. 1000 dolar zarar ettim. Oyundan çıktım. Kazanacağımı hesaplamıyorum. Peki aynı şekilde geldim. Bakın buraya. Bu bölgeye. İşleme girdim. Bu sefer 1000 dolar oynadım ya. Benim lig seviyem bakın burası. Zaten 1000 dolar risk atmamış mıydım? Yine hedefim burası. Bakın değişen bir şey oldu mu? Buraya kadar geldiğinde 1000 dolar kaybedeceğim. Şimdi ben 10.000 dolarla spot işlem yapsaydım 1000 buraya geldiğimde 1000 dolar kaybedecektim. 1000 dolarla işleme girdim. 10x yaptım. Burada lig seviyesi 1000 doları kaybediyorum. Ve hedefim yine aynı. Ne değişti? Ben size söyleyeyim mi ne değişti? Sizin stoptaki yakınlık mesafeniz değişti arkadaşlar. Burada lig seviyesi. Zaten 1000 dolarda kaybedecektim. 10.000 dolarımı 10x ile oynadığım zaman 10.000 dolara oynamış oluyorum. Yani 10.000 dolarla ha spot oynamışsınız, ha 1000 dolarla 10x oynamışsınız. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Stop koyuyorsanız tabii ki.
O yüzden kaldıraçlı işlemi anlamak için bunun mevzusunu anlamanız gerekiyor. Ha, kaldıraçlı işlem doğru bir şey mi? Bence değil. Ayrı konu. O tartışılacak başka mevzu. Ama bu şekilde ödül risk oranına göre işlem yapan bir adam için kaldıraçlı işlem mantıksız bir şey değil arkadaşlar. Onu söylemeye çalışıyorum. Siz ben her işlemde 100 doları gözden çıkartırım, 300 dolar kazanırım diyorsanız o zaman 100 doları gözden çıkarttığınız şekilde oynamanızda hiçbir problem yok. Zaten 100 doları gözden çıkartmışsınız. Şimdi buradan işleme girdiniz. Burada stop olacaksınız. Örnek veriyorum. Buradan burası da 100 dolar kaybınız. Siz buradan 1000 dolarlık işleme girdiğinizde buraya çıktığında alacağınız para 1060 dolar, 70 dolar. Ama buradan 100 dolarlık işleme girdiğinizde ve 100 doları buraya geldiğinizde 100 dolarınız gidiyorsa buraya geldiğinizde kazanacağınız para aynı. Değişen bir şey yok. Kazanacağınız parayla ilgili bir problem yok. Orada risk ettiğiniz bedelle ilgili bir durum söz konusu. Ne kadar para risk ediyorsunuz? Ve risk ettiğiniz rakam 100 dolarsa siz 100 doları burada mı kaybediyorsunuz yoksa 100 doları şurada bir yerde mi kaybediyorsunuz? Mevzu bu. Bunu bu şekilde düşünmeniz gerekiyor. Şimdi bu başarılı işlemi gördük. Burada ne olur? Burada ne olur? İşte bakın burada Fibonacci seviyesini çekmiştik. Fibonacci seviyesi dedik ki buradan buraya gelir. 2618'den red yemiş ve ben 2618'den red yiyen yerin şuraya kadar gerilemesini beklerim mesela bugün içinde. Bir aşağı bir yukarı hareket yapıp mesela bir buraya vurup bir buraya vurup gidebilir ama şu bölgeyi temizleyeceğini biliyorum. Yani fiyatın aşağı yönlü bir dönüş yaşadığını görürsem buradan tepki alacağını düşünürüm arkadaşlar. Buraya kadar inecek. Zaten bu bölge bak gördüğünüz gibi alıcı satıcı kavgasının yoğun olduğu bölge olmuş. Yani bura böyle. Peki burada başka ne var? Burada çok güzel başka bir şey daha var. Onu da çizelim. Şimdi olurları anlatıyoruz. Olasılıkları anlatıyoruz. Yani illa buradan dönecek diye de bir kayıt yok. İlla buraya da düşecek diye de bir kayıt yok. Neden yok? Onu da söyleyeceğim. Şimdi şuraya geldik. Bakın burada hatta şöyle omuz baş omuzdan gidelim. Bakın böyle bir yer var. <clears throat> Omuz başımızı yapmışız. Bakın burası da böyle. Omuz baş omuz diyemez miyiz buraya? Peki burası QML değil de omuz baş omuz dersek de buraya şöyle daha iyi görmeniz için çekeyim. Omuz baş omuz olarak gördüğünüz bu burası. Peki burası QML seviyesi kırıldı ya. Burası şöyleyse Şöyle yapacağım. Yani aslında burası şu bölgeyi kırdığı için QML ise bakın bu sefer düşeceği yer burası. Bakın. Gördünüz mü? Buraya kadar gerileyeceğini söyleyebiliriz. Bakın şurayla bura eşit seviye. O zaman bu bölge ne oluyor? Bu yeni bizim QML seviyemiz oluyor. İstediğiniz gibi çizebilirsiniz. Yani burada özgürsünüz. Buyurun. Tamam. Şimdi o zaman bu bölgeden red yeme şansı var. Şuradaki bölgeden red yeme şansı var. Şimdi riskinizi yönetiyorsunuz ya. Bu tabii ki 4 saatlik bakıyoruz arkadaşlar. Bakın 4 saatlik. Şimdi burada bunu kapatıyorum şimdi. Şimdi iki tane bölge belirledim. Bakın bir buradan red yeme şansı var dedim. Bir de buradan red yeme şansı var. Ben buradaki imbalance'ları görerek şöyle de yapalım. Bu imbalance'ları görerek bu imbalance'ları toparlamaya gelecek. Yani bu bölgeyi bir kere burada bir oyalanma yapacak. Buraya kadar sarkıp belki buradan çıkacak. Ya da buradaki imbalance düzeltip ondan sonra yoluna devam edecek. Bilmiyorum. Peki bana Fibonacci ne diyordu? Fibonacci diyordu ki arkadaş senin bu çizdiğin bölge var ya 1618 bölgesi aynı zamanda diyor. Gördünüz mü? Yani şimdi burası bana ikinci bir durak noktası hüviyeti göstermiyor. O yüzden kaldım ama burası gösteriyor. Bakın burası o zaman önemli. Buradaki dönüş buradan olabilir. Buradan long deneyebilirsiniz. Buradan buraya short deneyebilirsiniz. Bunu anlatmaya çalışıyorum aslında. Yani buradaki imbalance'ın tamamını temizlemeye gelmeyebilir. Yarısını, bir kısmını temizleyip ondan sonra gidebilir. Ya da burada bir iğne atıp hemen çıkıp imbalance temizleyip yolunu devam edebilir. Ama şunu biliyorum. 1618 seviyesi fiyatın tepki alabileceği bir seviye. Hem de bize başka başka burada senaryolar çıkarttığı için bunu söylüyoruz. Bunu da bu şekilde anladığınızı düşünüyorum. Bu böyle yararlı bir video olsun istiyorum. Bu tür çektiğim videolarda. O yüzden şimdi yeni bir işlem de açalım. İşlem açalım. İşlemimizi kovalayalım istiyorum. Şimdi arkadaşlar burada iki tane işlemimiz var. Buradan short işlem deneyebiliriz. Hemen bunun üstüne stop koyarız. Hemen deneyelim. Koyalım. Satış pozisyonunu buradan tam şu anki fiyattan short açtım. Ve fiyatı getirdim. Bunun üstüne koydum. Stopumu. Kar buraya kadar da 3.30. Harika işlem. Benim için harika bir işlem arkadaşlar. Yani şu an sizinle <clears throat> Konuşurken tabii ki bunları yapıyorum ama tabii ben burada daha düşük zaman dilimi içerisinde bu bölgenin içine girdiğimde, gelin oraya da gireceğim şimdi 5 dakikalık. Burada bir dönüş arayacağım. Yani 2618'in altına sarktığı anda ve bir reversal bir yapı gördüğüm anda geri dönüş yapacağım. Burada bir şey dikkatimi çekiyor. Şuradaki kırmızı mum var ya arkadaşlar. Çıkış olmuş. First FO var değil mi burada yani? FO var, FTR var, ne derseniz deyin. Buradaki olay ne? Fiyatın yükselirken duraksadığı ilk bölge. Bakın o bölgeyi hemen çizelim. Burası yeşil alanımız olacak değil mi? Çünkü fiyatı tutmasını beklediğimiz bir yer burası. Bakın bu bölge. Ha, şöyleymiş pardon, şu bölge. Bakın burası fiyatı tutmasını beklediğimiz bölge. Aynı zamanda başka bir bölgeyi de içine alıyor. Demek ki burada fiyat bir duraksayabilir arkadaşlar. Burada böyle bir duraksayıp bir çıkıp ondan sonra gidebilir. Orada başka bir şey olacak işte. Yani hep ne diyoruz? Taze bölgelerin bize bırakmış olduğu izler üzerinden ilerleyeceğiz. Bu taze bölgeler üzerinden. Şimdi bunu da kapatacağım. Daha düşük zaman dilimine gideceğim. Şimdi bir saatlik zaman dilimine gidiyorum ve bu bölgeye bakıyorum. Gördüğünüz gibi bir saatlikte üstünde kalamamış. Fib seviyesini delmiş, sonra iğnelemiş, geri gelmiş. Yarım saate gidiyorum. Yine aynı şeyi görüyoruz. Hiç bir kapama söz konusu olmamış. Yani gün kapama olmuş şurada ama temas var. Temastan sonra engulf'la aşağı çakmış ve şu an aşağı doğru gidiyor. Az önce görmüş olduğunuz mum vardı ya işte arkadaşlar 4 saatlikte. O mum bu bölge, bakın şu bölge. Yani biz o yüzden yüksek zaman diliminde görmüş olduğumuz tek mum düşük zaman diliminde böyle bir bölgeye, yani FTR zona dönüyor. Bunları algılamanız gerekiyor. Bunu da söylemiş olayım. Yine bakın 15 dakikalık grafiğe geldik. Tam bir engulf'la buradan bir çakılma yaşıyoruz. Engulf stratejisi neydi arkadaşlar? Engulf bir tane mumumuz var ve burada kopuş yaşanıyor değil mi? Bu kopuş yaşandığında bakın burası artık şu bölge bizim şu bölge kırmızı olacak. Dirençli bölgemiz olmuş oluyor değil mi? Ama Engulf stratejisine göre ne diyor biliyor musun? Engulf bu mumun orta noktasına kadar gelip buradan aşağı tekrar kusar diyor. Yani ben buradan şimdi işlem kovalayacaksam aslında normal şartlarda iki tane strateji geliştiririm. Bir Engulf'a göre, bir de burada şeyim var. Fib seviyem var. Fibonacci seviyesine gelir. Buraya bir daha dokunursa ben buradan short işlemi açarım. Ya da çok agresif biriyim. Fibonacci seviyesine geldiğinde short'u basarım.
Bunu da diyebilirsiniz. Ya da şöyle diyebilirsiniz. Daha ihtiyatlıysanız. Fiyat buraya kadar geldi, çıktı, kırmasını bekledim. İşte RSI vesaire bir sürü şey baktım. Sonra fiyat bu Fib seviyesinin altına girdiği anda short'u açarım. Stop'u hemen buraya koyarım. İşte çalışma şekliniz böyle olursa hangisi size daha uygunsa onu yapabilirsiniz. Bazen fiyat gelir buradaki gibi dokunur, oradan aşağı düşer. Bazen de böyle olur. Burada her bir yaklaşıma göre, fiyatın hareketine göre sizin stratejinizin oluşması gerekiyor. Yani ben şöyle diyebilirsiniz ya, gel buraya dokunsun short açacağım. Bakın buradan short açan kazandı. Yani sıkıntı yok. Ama gidip gitmeyeceğini bilmiyorduk. Buradan short açan kazandı. Şuradan short açan, yani çıktı içeri girdi, hemen short açan kazandı. Buradan aşağıya kustu, buraya geldi. Buradan short açan yine kazanacak. Örnek veriyorum. Buradaki olayımız ne? Olayımız siz ne kadar riskli hareket ediyorsunuz. Sizin karakteriniz nasıl hareket etmeye? Mesela agresif trader mısınız? Yoksa day trader mısınız? Nasıl yani? Ruhunuz nasıl? Aceleci misiniz? Değil misiniz? Bunların hepsinin önemi var. Burada da gördüğünüz gibi açtığımız pozisyon aşağı doğru gidiyor. Hatta onu da şimdi yazalım. Yazalım ve şeyi kapatalım. Hatta ben bunu yazar kapatırım. Bu görüntüyü acaba sizle biz paylaşmış mıydık? Daha öncesinde hatırlamıyorum ama yani bir önceki videoyu takip ederseniz bu görüntüyü paylaştık. Şimdi bunu da paylaşacağım. Yazarım ben. Okey olursa okey oldu diyoruz. Okey olmazsa aşağı doğru basıyoruz. Yani bir işlemde %60 şu an kazanmış olduk. Yarın yine görüşürüz. Hoşça kalın.